Bir canlıyı öldürebilir miyiz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil melel ala ila yevmiddin. Bir gün Said-i Nursi Hazretleri talebelerine ben namaz kılacağım, siz kırda biraz gezin demişti. Dönüşte talebelerine sorar. Kırda ne yaptınız? İşlerinden biri bir kertenkeleyi öldürdüğünü söyleyince Said Nursi Hazretleri çok üzüldü. Evini harap etmişsin dedi. Talebesini kendini savununca Said Nursi Hazretleri otur da konuşalım. Kim haklı, kim haksız dedi. O hayvan sana taarruz etti mi? Hayır. Elinden bir şeyi aldı mı? Hayır. O hayvanın rızkını sen mi veriyorsun? Hayır. O hayvan seni mi? O hayvanı sen mi yarattın? Hayır. Bu hayvanların niçin yaratıldıklarını, yani yaratılış vazifesini biliyor musun? Hayır. Bu hayvanı yaratan Allah senin öldürmen için mi yaratmış? Sana kim dedi öldür? Bu hayvanların yaratılmasındaki binlerce hikmet vardır. Bu, bu hikmetler saymakla bitmez. Onu öldürmekle hata etmişsin. Bir padişah bir cami yaptırıyormuş. Mesai dönüşünde o camiyi kontrol ediyormuş. Yine bir gün geldiğinde kireç kuyusuna bir karınca düşmüş. Karıncayı asıyla çıkarmış, evine gitmiş. Ve cami inşaatını kontrol terk etmiş. Ve sormuşlar, niçin gelmiyorsun? Demiş, ben Allah-u Teala'nın rızasını arıyordum. Karıncaya çıkma, çıkarmakla Allah-u Teala'nın rızasını buldum. Onun için gelmiyordurmuş. İşte her canlıya merhamet etmek lazım. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.